Bakın benim şöyle bir kıyafetim var. Ee, Instagram'da bir sayfadan almıştım. Gerçi kurutucuya atınca birazcık kolları çekti ama yine de giyiyorum. Çünkü seviyorum, çok kurtarıcı. Neyin üstüne giyersem giyeyim güzel duruyor. Ee, her neyse. Yeni vloga hoş geldiniz. <laughs> Az önce şu noktada öbür vlogu bitirmiştim. Dedim ki bu noktadan yeni bir vlog başlatayım. Bunu da böyle parça parça editlerim, hem de benim için daha kolay olur diye düşündüm. Gidiyorum Penguen Kitabevi'ne. Oraya yürüyeceğim. Zaten yakın bir mesafede. Sonra bir kahve alıp oturup işlerimi halledip videomu editleyeceğim. Umarım videoyu sevmişsinizdir bu arada. Çünkü paylaşılmış olacak belli ki bu videoyu attığımda. Umarım hoşunuza gider bu vlogları izlemek. <laughs> İşlerim tahmin ettiğimden erken biterse eğer bu kitabı okumak istiyorum. Buna daha önce başlamıştım ama e, sonra yarım kalmıştı. Hoşuma giden bir başlangıcı vardı diye hatırlıyorum. İçine çeken bir başlangıcı vardı diye hatırlıyorum. Bu kitabı da okumak istiyorum. Hoşçakalın. Evet, tavuk noodle yapıyorum. Çok çok açım ve bu meyveleri böyle çiğken yemek istiyorum. Evet, burası benim mutfağımın penceresi. Ve burada üç tane benim böyle bitkim var. Biri aloe vera. Bu annemlerin aloe verasıydı. Aslında küçük olanı alacaktım ama yanlışlıkla son dakika arabaya bunu koymuştum. Biz tatile gittiğimizde bir tık ölüyor gibiydi. Hatta şu ucu biraz kahverengileşti. Ama sonra tekrar canlandı. Hatta birkaç tane daha yeni şey verdi. Dal verdi <laughs> diyeyim. Sonra şu en baştaki sağdaki reyhan da annem bizim için dikmişti. Bunların hepsinin kabını değiştireceğim. Aldım aslında Ikea'dan saksı ama üşeniyorum. Ee, o da böyle bir saate gidince bir solmuştu garibim, bir, bir kötüydü hali. Ama o da böyle tekrardan canlandı. Çünkü bence üçü de yerini çok seviyor. Sonra ortada bir kaktüsüm var bakın. Dün sabah da birkaç tane vardı ama bu sabah o kadar çok şey olmuş ki yeni çocuğu. <laughs> Şuna bakar mısınız? Ucu da böyle. Bu da biz burada hep gittiğimiz bir plastikçi <laughs> var. Hep gittiğimiz plastikçinin e, kulağa ne kadar üzücü geldiğinin <laughs> farkındayım ama e, her neyse gittiğimiz böyle temizlik malzemeleri, plastik eşyalar satan bir abi vardı. Annem oraya gittiğinde önünde bu kaktüsü görmüş ve birkaç tane şey istemiş. E, dal istemiş. Hatta bir ikisini kendisi de götürdü. İkisini de bana böyle dikti. Ama o kadar çok Büyüdü ki. Ay beni çok mutlu etti. Size paylaşmak istedim. Şuna bakın ya. <laughs> Ikea evimizin her şeyi. <laughs> Şaka şaka. Evet, bir Ikea kargosu. Evet, bir adet yastık kılıfı. Bir tane boşta yastığım vardı. Annem bize dört beş tane böyle elli elli yastık doldurmuştu. Kapımızın önüne şöyle dandiri bir paspas aldım. Yani en azından şöyle o ilk tozu tutacak bir şey olsun diye. Buna da hep şeyler yapışmış. Ve iki tane de bu kavanozdan var. Bu kadar da. Evet. Dostlarım selamlar. Şimdi evimden aşağı iniyorum. Ee, burada bir tane kafe var. <laughs> Ufak ama böyle tatlı, çalışmalık iyi bir yer. Evde durduğumda sürekli ev işi yapma, erama giriş yaptığım için o kafeye gidiyorum ki artık iş gücümüzü bitirelim. Bakın böyle muffinler yaptım dün. Şunlar. Çiçekli ama tabii hiç belli olmuyor. Çilekli yaptım. Ve üzerine şu Very Berry muffinlerde olan kıtırtılardan yaptım. Tadı aslında çok güzel ama çileği az koyduğum için şekerini biraz arttırmam gerekiyormuş sadece. İşte on ikili muffin çıkmıştı. Bir de şöyle bir tane ayrı çıktı. Evet, az önce mister Maisel'ın beşinci sezon altıncı bölümünü izledim. Bu diziyi çok seviyordum başından beri. Ama bu sezon beni o kadar üzüyor ki. Yani hani tatlı bir hüzün aslında. Ama özellikle bu bölüm çok değişik hissettirdi. Gerçekten böyle tüm sezonların böyle küçük bir özeti gibi. Ve zaman geçtikçe iki arkadaşın ilişkilerini görmek, onların yaşlılığını ve zamanın onları getirdiklerini görmek de çok garip hissettirdi. Yani sanki hep bu şeyin içindeymişim gibi.
Evet, doğadan aldığım güneş kremleri tam olarak bir ay sonra geldi. Zaten demişlerdi bir ay, yani yirmi gün sonra anca gelir diye. Ama yine de biraz daha erken gelmesini ummuştum. Çünkü şu Tanap olanı kullanmak istiyordum. Bu arada bundan önceki güneş kremlerim de doğaydı. Özellikle sarı olanından çok memnunum. Turuncu olan biraz kötü kokuyor ama ondan da memnunum. Yani genel olarak memnun olduğum bir marka olduğu için bir ay beklemek pek de sıkıntı olmadı. Zaten kışın da güneş kremi kullanmamız gerekiyormuş. Yani bazen atlıyorum ama genelde sürüyorum. Bu da gelmiş bulunmakta. Sevindim. Şunu denemek için heyecanlıyım çünkü ilk defa renkli bir e, güneş kremi kullanacağım. Bakalım nasıl duracak. Evet, yeşil mutfağımdan herkese merhabalar. Bir başka vlog günündeyiz. Ee, bu mutfağa şu an niye girmiş bulunmaktayım? Kahve yapacağım. Şöyle ki aslında giyindim. Ee, kafeye gidecektim. İşte videomu editleyecektim. Sonra Betül'le başlayacağımız ortak bir kitap var. Ona başlayacaktık. Başlayacaktım daha doğrusu. Ama video editlemek için kulaklık lazım oldu. Son anda aklıma geldi. Kulaklığımın şarjı yok. Kablolu kulaklığım sadece telefonuma uyumlu, bilgisayarımın girişi, jack girişi ona uyumlu değil. Filan filan bir şekilde video editleme işi yalan oldu. Oysa sabah da işlerimi bitirmiştim sırf kendimi bu date'i gerçekleştirebilmek için. Bilmiyorum, belki de daha sonra çıkarım videoyu eğer editlemeyi erken bitirirsem, ama bitiremesem de evde olma fikrine çok ikna ettim <laughs> kendimi. Şimdi bir kahve yapacağım. Dün de cookie yapmıştım. Ee, onları da yanında yiyeceğim. Birazcık da patates salatam var. Böyle küçük mini bir gün yapacağım kendi kendime. Ee, kitap okumaya da inersem güncellerim, inmezsem de evde okuma anlarımı çekerim belki hazır giyinmişken. Onun dışında da güncellemelerim bu kadar. Hadi bir kahve yapalım. Siz neler yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl? Ee, umarım her şey güzel gidiyordur. Hayatınızda eğer değişiklikler oluyorsa bunlar umarım olumlu yöndedir. Hep bir şeyler hep aynıysa da umarım o aynılığın, rahatlığının tadını çıkarıyorsunuzdur. Ee, geçen videomu izleyen herkese bu arada çok teşekkür ederim. Hani böyle benim burada artık isimlerini bildiğim, yorumlarda veya D M'de konuştuğum çok fazla insan var. Onların yorumlarını görmek beni çok çok mutlu ediyor. Ee, sanırım bazen de bir noktada da bu yüzden herhalde devam ediyorum. Böyle o paylaşımı Seviyorum. Yani burada bir tan- tanışıklık oluşması ve bu bağlam üzerinden konuşmayı sevdiğim için de herhalde YouTube'da paylaşım yapmaya devam ediyorum. Siz bu arada YouTube izliyor musunuz? Şunu çalıştırayım. Birazdan çok ses çıkacak ama siz bu arada YouTube izliyor musunuz? Çok merak ediyorum. Çünkü ben böyle hani komedi programları, <laughs> komedi programları derken mesela Mesut Süre veya işte voleybol maçlarının özetlerini tekrar izlemek gibi işler dışında uzun süredir hiç YouTube izlemiyordum. Ki geçen gün, bundan daha önce de bahsetmiş olabilirim. Sevgili Isla, <laughs> Isla Zai Instagram hesabı da, yani YouTube hesabı da inşallah. Yani aşağı koyarım unutmazsam eğer. Onun videosunu izledikten sonra ay içime bir YouTube izleme aşkı doğdu. Dedim ki YouTube'un bir de bu tarafı vardı ve ben bu tarafını çok seviyorum. Hani o sıcak hissettiren, kitap okuma aşkıyla dolduran falan, böyle tekrardan YouTube izlemeye geri döndüm. Hatta yeni birkaç tane booktuber falan keşfettim. Onları da izliyorum. Ama bu aralar aradığım şey sanırım daha çok böyle cozy videolar. İşte sonbaharın gelmesiyle beraber turuncuları, kahverengileri daha çok gördüğümüz videoları izlemeyi çok seviyorum. Geçen gün Keder ve Mutluluğa başladım. Anlatımını gerçekten çok beğendim. Yani şu ana kadar çok fazla okuyamadım ama anlatımı çok sevdiğim bir anlatım tarzı. En baştan başladım. Daha önce de <laughs> başlamıştım. Unutmuşum ama tekrar başladım. O yüzden bu kitabı okuyacağım ama asıl bu ay benim okumak istediğim kitap bambaşka. O yüzden o kitaba dönersem böyle o bittikten sonra okunacak bir kitaba dönüşebilir. Daha belli <laughs> değil. Kafede yerim diye koyduğum cookie'leri tabağa alacağım.
I know you feel them too. Riding shotgun.